Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şurada gördüğünüz gibi bu ne köftesi olabilir? Tabii ki de Akçaabat köftesi. Ve bu Akçaabat köftesini hemen koyuyoruz. Allah.
Yavaş.
Yaktı mı?
Biraz yavaşça mı koysak?
Arkadaşlar bu birazcık fantasi bir şey oldu. Ve diğerini koyalım. Ben çok sıcak <laughs> olmasa neyi koyalım ya? Böyle karışık.
Tamam al, al onu.
Allah düştü. Ve Arkadaşlar bunları babam yapıyor.
Yavaşça.
Nasıl koyacağım?
Yavaşça.
Böyle mi?
Evet.
Allah. Abi <laughs> neyse. Şunu koyalım mı? Bakın bakın.
Yavaşça.
Allah. <laughs> Yine oldu. Evet arkadaşlar, bugün Akçaabat köfte yapıyorum. Ve babam bunları